Herkese merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün bayramın sanırım 3. gün olması gerekiyor. Ben karavan vloguyla karşınızdayım. Annemler uzun zamandır karavan yaptırmak istiyordu. Sonunda hayalleri gerçekleşti. Biz de şu an ilk tatilimize çıktık. Hem siz merak ettiğiniz için hem de ben çekmek istediğim için karavan turu videosuyla karşınızdayım. Karavanın modelini falan çok bilmiyorum. Bu işleri babam hallettiği için bu konuda çok bilgi sahibi değilim. Ama yine de dışarıdan olabildiğince görüntü almaya çalıştım. Şu an bir kamp yerindeyiz. O yüzden etraf birazcık kalabalık. Ama çekebildiğim kadar çekmeye çalıştım. Şimdi karavanın içiyle başlıyoruz. Bu arada kamerayı Ömer tutuyor. Ters tuttuğu için birazcık sallanıyor olabilir. Bu tarz hatalar olursa mazur görürseniz sevinirim. O zaman ön taraftan başlıyorum. Şoför tarafıyla alakalı çok bir şey söylememe gerek yok sanırım. Çünkü zaten normal bildiğiniz servis tarzı bir araba. Ve ön tarafta hiçbir değişiklik yok. Sadece buraları işte kumaş falan kaplattırdılar. Ön tarafta sadece şu anda dışarıda kullandığımız sandalyelerimiz var. Onun dışında başka bir şey yok zaten. Bu taraftan başlayabiliriz. Kapı tarafı. <laughs> Ya bu nasıl bir çekim ya? Üf, tam bırak ben birazını çekeyim. Otur sen.
Allah aşkına.
<laughs> Kapı tarafından başlamak gerekirse buraya perde yaptırdık. Dış tarafta film var. Hangi camlarda var, hangi camlarda yok bilmiyorum ama işte çoğunda var. Bir de aynı zamanda sineklik var perde dışında. Buraya hızlıca böyle dışarı çıkarken kullandığımız terlikleri, ayakkabıları falan koyduk. Karavanın ilk girişinde direkt bizi bir masa karşılıyor. Bu masa çıkabiliyor ama çıkardığında hani bir yere koyacak çok bir alanımız yok. Ama akşam annemler yatarken çıkarıyor. Bu koltuk açılıp yatak oluyor. Şurada bizim normal aracımızdan kalma bir masamız var. Bunu da dışarıda yemek yiyeceksek falan çıkarıyoruz, kullanıyoruz. Öndeki sandalyeler de buna ait. Aynı zamanda 2 adet de evden sandalye getirdik. Çünkü biliyorsunuz zaten 4 kişiyiz. O yüzden 2 kişi de bunları kullanıyor genelde dışarıda olduğumuz zaman da. Araçta çok gerek olmuyor. Altta <laughs> kafamı çıldıracağım. Altta da su bidonlarımız var. Şu sanırım çöp olmuş. Burada benim telefonum var. Şarj aleti var. Burayı genelde kahvaltıda kullanıyoruz. Da böyle bir koltuk. Aynı zamanda yatak. Burada annemin eşyaları var. Burada babamınkiler var. Olabildiğince toplu. Aslında annem hepsini ütülemişti ama kısıtlı bir alan olduğu için birazcık tıka basa oluyor. Burada da aynı zamanda bir penceremiz var. Bu da olduğumuz yer. Burası da perdeli. Sonra kapının sağına dönecek olursak bizim mutfağımız var. Böyle kalkıp mutfak tarafı uzayabiliyor. Burada 2 adet prizimiz var. Aynı zamanda şurada da bir priz var. Mutfak masasının üzerinde çok bir şey yok. Ocağımız, İşte bu bizim evden getirdiğimiz bulaşık neydi bu? Bu bulaşık matı mıydı? Öyle bir şeydi. Bir de lavabomuz var. İşte bunları yine evden getirdik. Peçetelik, işte bulaşık deterjanı, sünger falan filan. Eğer karavanda yolculuk yapacaksanız bizim tavsiyemiz kesinlikle böyle cam, porselen tarzı şeyler taşımamaya özen gösterin. Çünkü bulaşık yıka et birazcık hani zorlu oluyor. Çünkü direkt yıkamak ve dolaplara yerleştirmek zorundasınız. Burada birazcık böyle paketli malzemelerimiz var. Aslında yani çok bir düzen yok. Tamamen kafamıza göre aldığı kadar koyduk. İşte sarımsak, ilaç, bardak, buzdolabı poşeti, maske falan filan burada. Şurada bir gizli bölme var. Buraya da işte çatal, bıçak, kaşık artık ne bulduysak koyduk. Yine karışık birazcık. İşte bezlerimiz, yumurta, tabak falan, fıstık, ekmek, tuzluk, her şey var yani karışık birazcık. Son çekmecede de piknik setimiz var. Kesme tahtamız, tavalarımız, tencerelerimiz falan var. Burası da bu şekilde. Yan tarafta mini buzdolabımız var. Buzdolabı aslında küçük ama bayağı bir şey alıyor. Yani annemin cheesecake'ini bile almış gördüğünüz gibi. Şurada da bir yer var. Buzluk. Son çekmecede de yine burada da aslında kalanlar diyebiliriz. Patates, soğan, çaydanlık, turşu, süt falan. Yine burayı da kalanlarla değerlendirdik. Üst tarafa geçecek olursak burada plastik bardaklarımız, suluk, simit falan. Burası da yine aynı. Niye böyle yapmışız bilmiyorum. Sanırım koyacak bir şey bulamadık artık. Üçüncü rafta havlularımız var. Bir tane de çanta var hani plaja milaja gidersek lazım olur diye. Burası Ömer'e ait olan çekmece. Burada Ömer'in kıyafetleri var.
Kanka benim karakter özel itemler çekmezsen.
<laughs> Son çekmecede de yine hem Ömer'in hem de işte çorap falan. Karavanın bu tarafı tamamen bitti. Şimdi gelelim bu tarafa, zaten çok bir şey yok. Aa, aslında burayı da gösterdim size. Tamam, bu taraftan devam ediyoruz. Şimdi buraya geçecek olursak burası bizim minik tuvaletimiz, banyomuz, her şeyimiz. Burası işte lavabo tarafı. Şu duş yeri. Bu tarafta tuvaletimiz. Normal tuvalet gibi aslında. Tek farkı tuvaleti bir süre sonra siz boşaltıyorsunuz. Ama onun içinde bildiğim kadarıyla, eğer yanlış söylemeyeceksem yine bir ilaç aldık. İlacı dökünce her şey su gibi oluyor. Yani döktüğünüz şeyin ne olduğunu siz bile anlamıyorsunuz. O yüzden çok bir pislik olmuyor aslında ama oluyor da gibi. Böyle bir sistemimiz var. Yani bizi idare ediyor şu anlık. Duştan sonra bizim asıl mekanımız geliyor. Burası yine hem koltuk hem de yatak. Biraz önce bahsettiğim ilaç bu bu arada. Burada işte ışıklarımız yanıp sönüyor. Alt taraf birazcık karışık yine. Dediğim gibi nereye ne bulduysak koyuyoruz. Tuvalet kağıtlarımız, annemin çantası, ayakkabılar.
Bir de Ömer'in deniz maskesi var. Bu masa da yine çıkabiliyor ama bunu çıkarmıyoruz. Bunun üzerine minder atıp burayı tamamen bir yatak yapıyoruz. Burada benim bilgisayarım var. Bu masayı da bazen akşam yemeklerinde falan kullanıyoruz. Arka taraf tamamen bu şekilde. Burada genelde Ömer'le ben yatıyorum ama aslında burası çok fazla kişi alabilir. Yani bir 3 kişi falan sanırım alır diye düşünüyorum. Burada da iki dolap var. Bu iki dolabı tabii ki de ben sahiplendim. <laughs> Buraya eşyalarımı koydum. Buraya da ıvır zıvırları koydum. Mayolar falan. Her şeyi buraya koydum. İşte bilgisayar çantam, annemin birkaç kıyafeti ve bizim işte akşam yatarken kullandığımız çarşaflar falan var. Burada da yine bir tane prizimiz var. Sanırım karavanda göstermediğim bir yer kalmadı diye düşünüyorum. Ha bir de şeyimiz var burada. Böyle yine sinekliğimiz falan var. Şu an bu arada karavanın içi hamam. <laughs> Tek bir cam açılı çünkü normalde bütün kapıyı pencereyi açıyoruz. Biz karavanı hazır olarak almadık. Annemle babam uğraşarak yaptırdı. Duvarlar kumaş. Bildiğim bilgileri saymaya <laughs> çalışıyorum şu anda. Karavanın gerçekten hem avantajları hem de dezavantajları da var. Gerçekten karavanla tatil yapacaksanız hani bir 3 kere değil ve 5 kere düşünün. Karavanımızı kiralatmayı düşünüyoruz açıkçası. Eğer böyle bir fikri olan varsa ve deneyimlemek isterse bana ulaşabilir. Ben de ailemle görüşür, konuşur, bilgi veririm size. Bu bizim ilk karavan deneyimimizdi. Karavandaki eksikleri de bu şekilde görmüş olduk. Bundan sonra bunları tamamlayıp yola çıkarız diye düşünüyorum. Şu anda Çanakkale'deyiz. Buradan Ayvalık'a geçeceğiz büyük ihtimalle. Öyle hala geziyoruz. Diyeceklerim sanırım bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Son olarak şöyle bir karavanı göstermem gerekirse. Böyle bir yaşam alanı. Küçük ama güzel. Bir de biz 4 kişiyiz. Tabii ki de daha az kişi olursa çok daha hani sizin için daha kolay olur. O zaman izlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşçakalın.